Merhaba. Bir t-shirt nasıl yapılıyor merak ediyor musunuz? Yüzlerce kişinin çalıştığı bir tekstil firmasına gidiyorum şu an. Çok basit olarak gördüğümüz bir tişörtün bir sürü emek, ince ince emekle insanların nasıl özenle yaptığını göstereceğim şimdi size. Görüşürüz. Burası dikimhane.
Evet, dikimhane.
Bir t-shirt nasıl dikiliyor tek tek burada göreceğiz. Önce
Yakanın önünü çakılıyor.
yaka kısmı. Herkes burada tek bir iş yapıyor.
Bunun altında olan telayı, tela var bunun altında. Bunu çocuğa zarar vermesin diye.
Evet.
Ne yapıyor? Üstlerinde puntalama yapıyor. Sökülmemesi için. Bak dikiyor şu anda gördüğün gibi.
Şu an altındaki teleyi takıyor sökülmemesi için.
4 noktasını dikiş yapıyor. Bitti ürün. Ön tarafa.
Burada bitti.
Şimdi sırayla gelmesi o arada bir iş yapıyor. Ne yapıyor? Önle arkayı birleştiriyor şimdi. Bir tane iş.
Şimdi iki parçayı birleştiriyor burada.
Buralarını dikiyor. Orada çakıyor. Orada dikiyor. İki parçayı birleştirdi. Şimdi yaka takmaya gidiyor.
Burada iki parçayı birleştiriyor birbirine.
Omuzunu çakıyor. Çaktı. Ön arkayı birleştirdi.
Omzunu takıyor. Ön marka.
Bitti. Buraya geldi.
Buraya geldi ürün.
Demin birleştirilen yakayı şimdi takacak. Şu yakayı. Gördüğün gibi.
Yakaları takıyor burada. İlk birleştirdiğindeki yakaları takıyor.
Bitti, oradan çıktı.
Çok eğlenceli.
Arka biyesini çekiyor. Temizleme. Şimdi daha hızlı çekiyor.
Bu ne yapıyor?
Arka biye boynuna zarar vermesin diye arka biye buraya biye çekiyor. Bak şimdi yapacak.
Ha. Arka tarafın boynuna zarar vermemesi için bir kat daha yapıyor.
Her yaptığı ürün bir tane işlem hemen çıkıyor, bitiyor. Bak vuruyor, atıyor.
Evet. Burada da bitti işi.
Uçlarını tutturuyor. Şunları katlıyor. Uçlarını. Zaten uyguluyor orada. Gördüğün gibi. Herkes bir işe bir işlem yapıyor. Bitti.
Bir t-shirt deyip geçmemek lazım yani.
İşaret alıyor. İşaret verdikten sonra o da etiketiyle beraber kapama yapıyor. Bak alıyor ürünü.
Etiketliyor.
Aynen etiketini takıyor. Resmini çekiyor.
H&M ürünleri bunlar. Etiketleniyor şu an.
Yaptığı Buraya geliyor. İşin kolunu takıyor şu anda. Yaptı abi. Öbür tarafını yapıyor.
Kolunu takıyor.
Aynen. Bu işlemi yapıyor. Kolunu taktıktan sonra yan çatmaya geliyor.
Ha, bu kollarıymış, anladım. Kesilen bu kısım kolu şu anda. Kolunu taktı.
Buraya geliyor. Şimdi ne yapıyor? Yanını çatıyor.
Kollarını birleştiriyor. Yan taraflarını birleştiriyor.
İki tarafını çattıktan sonra bitti. Buraya geliyor. Kaç kişi aynı işi yapıyor ya bak.
Bunlar hep aynı işi yapıyor.
Biraz önce bahsettiğimiz yıkama talimatını takıyor.
Yıkama talimatı takılıyor burada.
Yıkama talimatı. Burada da ürünün eteğe yapılıyor. Şu kısmını yapacak şimdi gördüğün gibi.
Ürünün en alt kısmını yapıyor, etek kısmını.
Ete. Aynen. Ön tarafa geliyor. Kollarını yapıyor aynı şekilde.
Şu an kol
Kol ucunu dönüyor.
kısmını döndürüyor.
Bu şekilde toplanıyor. Bir ön makineye geliyorlar. Buraya. İkisi de aynı işi yapıyorlar.
Bunlar aynı işi yapıyor.
Son makine. Burada ürün bitecek şimdi. Bak yakasını yapıyor.
Şu an burada ürün son olarak bitiyor. Yakasını takıyor.
Herkes ürünün bir yerini yapıyor ya. Şu anda bu yaptığı kaç saniyede yaptıysa o kadar iş çıkıyor. Bak şu anda bir tane iş bitiyor.
Evet.
10 saniyede bir iş bitiyor.
Evet.
Gün bu bantta
Toplamda ne kadar bir ürün ne kadar zamanda buraya ulaşmış oluyor?
şimdi herkes yaptığı için 10 saniyede bir ulaşıyor. Çünkü sırayla geliyor ve şunu söyleyeyim.
Bir kişi 10 saniyede bir işi bitiriyor.
Aynen. Bu çekim yaptığın yerin komplesi akşama kadar 4000 tane ürün çıkarıyor.
Oo, burası 4000 ürün çıkartıyor akşama kadar.
Ekranda da görünüyor. Bak şu anda bu saate
Pişiriyoruz.
Aynı şekilde ön çatıyor. Bir de ürünün bak hep bir sayaç var üstte. Orayı da gösterebilirsin.
Aha.
Şu ana kadar kaç tane yaptı?
Sayaç.
Ürün orada hep yazıyor adet.
Mesela bu makinede toplam şu ana kadar 245 ürün yapılmış.
Devam ediyor. Yaka zikzak. Bu biraz önce çattığı omuzun iki zikzağını atıyor.
Evet.
Bunda görevi yok.
Sadece zikzak yapılıyor burada. Merhaba.
Etiket takıyor.
Burada etiketleme yapılıyor. Mesela 646, 647.
Burada kol altı zikzak atıyor. Her iki ucuna kolun zikzak atıyor. İki tarafı da kolu. Overlock normal böyle çıkıyor ya, sağlamlaştırma yapıyor. Yani ipliğini alıp tam üstüne zikzağını atıyor.
Evet. Sağlamlaştırmak için.
Aynı işi yapıyorlar. Çekmek istediğin etek bu da. En son etek işi yapıyor. Burada ürün bitiyor ikisinde. Bu da bantın sonu burası.
Burada ürün bitiyor. Etek kısmı. Tamam.
Buradan alıp aşağı atıyorsun. Ürün bitiyor.
Buradan alıp aşağı atılıyor. Aşağıda yıkanıyor mu? Ne oluyor?
İplik temizleme yeri iplik işte.
İplik temizleme yerine gidiyor. Anladım.
Hep sırayla geliyor. 5 sıra geliyor. Bir noktada bitiyor. Herkes bir iş yapıyor.
Şimdi makinelere bakabilir miyiz?
Ha, pres bakabilir.
Pres makinesi bunlar. Pardon.
En başta punta atanı tela koyuyor. Yine çocuğu rahatsız etmemek için tela koy.
Çocuğu rahatsız etmemek için tele koyuluyor. Ve buradan yapıştırıyor.
Yapıştırıyor.
Öbür taraftan çıkıyor. Buradan yapışmış şekilde gidiyor. Buradan bantın başlangıcına gidiyor.
Peki. Burada bitmiş ürünler ütüleniyor.
Ütüsünü yapıyor. Tabii bitmiş, ütü yapıyor, ütüleniyor. Evet. Bu bir model. Ütülendi, yanına koyuyor. Ürün bittiği halde burada var, bitmiş şekilde yanına koyuyor. Bu da başka bir model. Bitti. Bu da başka bir model. Başlıyor. İçinden çıkmış bitmiş ürünü tamamen ütülüsünü yaptı. Bitti.
Evet, bitmiş ürünler ütüleniyor burada.
Bu da aynı şekilde. Yani farklı farklı. O da farklı.
Burada
Bu da başka bir ürünü ütülüyor. Yine aynı.
kaç kişi çalışıyor burada?
Ütü pakette toplam 37 kişi çalışıyor. İşte dikimhanede 110 kişi. Toplamında 200 kişi var.
200 kişi çalışıyor toplamda.
Belli idari birim. Burada da kontrol ediliyor. Biraz önce ütülenen ürünü
Ütülenen ürünler kontrol ediliyor.
kontrol ediliyor. Kalite kontrol işte. Hatası var mı yok mu? Her şeyini kontrol ederek bütün dikiş yerlerini bakıyor, kontrolünü yapıyor. Yan tarafa koyuyor. Sonra kartlama sistemine, paket sistemine gidiyor. Orayı da çekebilirsin.
Tek tek ürünler kontrol ediliyor.
Evet, her yerine bakıyor görüldüğü gibi. Ne yapıyor? Yani herkes aynı işi yapıyor burada. Kontrol ediyor, ürünü yanına koyuyor. Bir arızası da varsa yan tarafa koyuyor. Yanında paket yeri var, dikkatli koyuyor. Aynı şekilde kontrol yine. Aynı şekilde kontrol.
Bu kadar kişi sadece kontrol etmek için çalışıyor. <laughs>
Aynı gördüğün gibi 10 tane bayan kontrol yapıyor.
Evet.
Burada ürün bittikten sonra karşı tarafa geliyor, istersen oraya geçelim.
Burada çalışan 10 kişi sadece ürünleri kontrol etmek için çalışıyor.
Bedenleri ayırıyor. Farklı işte her bedeni ayrı ayrı diziliyor.
Tamam. Burada bedenler ayrılıyor. Her beden ayrı ayrı diziliyor.
Fiyat kartlarını basıyorlar burada.
Etiketler basılıyor.
Aynen farklı şekilde. Kartlama sistemi yapıyor şimdi. Bir tane kartlama işareti istiyorum.
Kartı bulduktan sonra paket sistemine gidiyor. İşte herhangi bir köpük üzerine yapıştırılıyor. Beden üzerine yapıştırılıyor. Katlama burada.
Burada katlanıyor ürünler. Etiketlendikten sonra. Burada da poşetleniyor.
Poşetleniyor. Ayrı bir kolye giriyor.
Kolileniyor.
Bittikten sonra kolileme alanından yükleniyor. Sesle çekiyor.
Buradan da kolilenip yükleniyor.
Kolileme alanı. Bütün ürün bitmiş. Üzerine kolinin gideceği ülkenin adresini yapıştırıyor. Onu da istersen
Bunlar nereye gidiyor ürünler?
dünyanın 50 tane ülkesine gidiyor.
50 ülkeye.
Almanya, İsviçre, Uzak Doğu, Batı hepsine gidiyor.
Hı hı.
Bak, adresler, örnek veriyorum, bu hangi ülkeye gidiyormuş? Baktığın zaman İspanya.
İspanya'ya.
Evet, yapışmış etiket üzerine İspanya'ya gidiyor. İsviçre'ye gidiyor. Üzerine koli.
Bu ürünler İsviçre'ye gidiyor.
Aynen, üzerine kartlar var. Bu şekilde ülke ülke ayrılıp bak hepsi yapışıyor. Sonra da şurada kamyon bir örnek veriyorum. Burada var Norveç. Pardon. Hepsinin gideceği ülkenin bayrağı ve kodu var.
Norveç.
Bak Norveç bayrağı ve kodu. Buradan şu anda bitmiş.
Hı hı.
Hazır. Tır gelecek, yüklenecek depoda.
Buradan da sevkiyat yapılıyor.
Aynen. Şuradan da sevkiyat var. Numarası. Nereye gidiyor?
Hepsinin üzerinde numara var bu şekilde.
Aynen numarası ve kodlanması var. Baktığı zaman bir tane ürünü bile mağazada alsan, baktığı zaman nerede üretilmiş, hangi ülkede, hangi üreticide üretilmiş belli. Numarayla girip tespit edilebiliyor.
Tespit ediliyor.
Bir tane işleyebilir sadece.
Sadece bir üründe problem çıksa hangi ülkede kimin ürettiği tespit ediliyor.
Tabii yıkama talimatı da vardır. Yıkama talimatıyla da onu tespit etmek çok kolay. Aynı numara burada da yazıyor. Bak gördüğünüz gibi.
Evet.
Bu nerede dikilmiş? Madeni Türkiye. Bu numaraya göre hangi üretici yapılmış? Özmen Tekstil. Tak diye orada görüyor.
Evet, çok iyi. Buradan çıkıyoruz.
Şeyi de çekebiliriz. Bak markada HM zaten üzerinde yazıyor.
Burası H&M ürünleri.
Kart. Hı hı. Paketleme alanı.
Paketleme alanı.
Şuradan tek tek yapalım.
Başka bir bölüme geldik. Burası kesim yapıyor.
Burası kesim yapıyor. Ateş Bey kesiyor. Çelik eldivenle çalışıyor. Bilmiyorum. Parçalara ayrılıyor. Örnek veriyorum. Bak önü burada. Çizgilerinden kesiliyor. Şu anda kol yapıyor. Çıkardı. Parça parça metolanıyor orada. Ondan sonra yukarıda dikime çıkıyor. Eğer baskı nakış varsa oraya gidiyor. Yoksa da direkt dikime. Çizgili bir üründü zaten.
Ha,
Gördüğünüz gibi.
kesiyor. Şu anda bir tişörtün baskısını kesiyor. Burada kaç tane tişört vardı?
Yani bu kaç kat Ateş Bey?
25 tane.
1500 tane.
1500 tane tişörtün kesimini aynı anda yapıyor.
Parçalatılmış kesilmiş.
Burası çok eğlenceliymiş. <laughs>
Efendim?
Burası çok eğlenceliymiş diyorum.
En güzel iş Ateş Bey'in işi mi?
Evet. <laughs>
Ama bunun bir de pastalatması var yani. Çok da kolay bir iş değil. Aslında en önemli iş burası.
Evet.
Kestiğin zaman bitti, dönüş yok artık. Çok dikkatli kesmesi lazım.
Evet, ben de onu söyleyecektim. Şu an bir tişörtü kesti kalıbını. Çok iyiymiş. 1500 adet tişört kesti.
Bunlar yukarıdan dikilip aşağı gelen iplikleri temizliyor.
İplikleri temizliyorlar.
Temizlenmiş, buraya kadar bitmiş, çeviriyor, üst üste diziyor. Biraz önce yukarıda dikili gördüğünüz ürün bitmiş. Şu anda burada bitmiş haliyle ütüye çıkacak. Pakete gidiyor. Herkes sırayla temizliyor, geliyor. Herkes işin ürünün bir yerini temizliyor. İşte biri bir kolunu, biri bir kolunu, yakasını, eteğini tabii sırayla temizlenip buraya geliyor.
Herkes bir tarafını temizliyor ürünü. Ben şöyle geçeyim şöyle. Herkes ürünün bir tarafını temizliyor. Kolay gelsin. Merhabalar. Tek tek özenle iplikleri temizleniyor. Etiket basıyorsunuz. Evet. Değil mi?
Bir de müzik olsa tam olacak. Bir de müzik olsa tam olacak diyorum. Kolay gelsin. Evet, burada t-shirt bitmiş. Tekrar. Bu ürünler ne oluyor? Parçalar?
Bunlar geri dönüşüme gidiyor.
Geri dönüşüme gidiyor.
Tabii. Geri dönüşüme gidiyor. Satılıyor bunlar. Ondan sonra tekrar işlemden geçtikten sonra inşaat malzemesi, tişört yine dönüşüm yapıyor tabii.
İnşaat malzemesi de kullanılabiliyor.
Hı hı, kullanılabiliyor. Dış cephede falan kullanıyorlar bunları. Yani pamuk olanları ayıklayıp yeniden tişörte çeviriyorlar ama içinde polyester olanları dış cephelerde falan kullanıyorlar.
Dış cephede. Çok iyiymiş.
İşlemden geçiyor yani.
Teşekkür ederim. Merhaba Yılmaz Bey. Kendinizi tanıtır mısınız?
Hoş geldiniz. Ben Yılmaz Özmen, 1971 doğumluyum. Özmen Tekstil'in sahibiyim.
Kaç yılında açıldı Özmen Tekstil?
Özmen Tekstil 1996'dan beri faaliyettedir. Yani bugüne baktığım zaman 23 yıllık firma.
Çok güzel. Kaç personel çalışıyor?
Şu anda 200 kişi çalışıyor.
Ne kadar ürün çıkartıyorsunuz bir günde?
Günlük 8.000, 9.000 yani 10.000 arası iş çıkıyor. Modeline göre değişiyor. Günde 10.000 tane iş üretiyoruz diyebiliriz.
Hangi ülkelere ihracat yapıyorsunuz?
Dünyanın hemen hemen 50 tane ülkesine gidiyor. Uzak Doğu'dan Batı'ya, Avrupa'nın bütün ülkelerine gidiyor. Yani Almanya, İsveç, İsviçre, Hollanda, Norveç, Japonya, Çin, Amerika, Meksika, bu ülkelerin hepsine diktiğimiz ürünler gidiyor.
Peki hangi markalar için ürün çıkartıyorsunuz?
%80 H&M çalışıyoruz, Zara'ya da ürün yapıyoruz. Değişik bütün markaları yapıyoruz ama %100 hemen hemen HM'ye çalışıyoruz, H&M.
Anladım. Biraz önce konuştuğumuz konudan bahsetsek, Özmen Tekstil nasıl kuruldu?
Özmen Tekstil 1996'da 3-4 tane makineyle işe başladı. İşte sırasıyla önce dikim, sonra arkasından ütü paketi başlattık, sonra kesimhane derken şu anda bütün ürün kumaş olarak geliyor. Kesim, dikim, ütü paket, ürünü depoya teslim ediyoruz. Yaklaşık bir 5-6 kişiyle başladığımız iş yerinde şu anda 200 kişi çalışıyor.
Tam bir başarı hikayesi diyebiliriz o zaman.
Evet, evet.
Peki Özmen Tekstil'in gelecekteki hedefi nedir son olarak?
Gelecekteki hedefi daha çok insan çalıştırmak, daha çok istihdam sağlamak. Aynı zamanda şu anda da Urfa'da da devraldığımız bir yerde yaklaşık 6 ay oldu. 200 bayanın çalıştığı Urfa Bilecik'te üretime devam ediyor.
Kadınlar için çok güzel bir istihdam alanı olmuş.
Aynen öyle.
Tebrik ederim, teşekkür ederim.
Türkiye'de de tek kadın çalıştığı bir konfeksiyon diyebiliriz. Yani tamamı kadın, yöneticisinden tut işletmecisinin hepsi 200 kişi tamamen kadın çalışıyor.
Bir kadın olarak teşekkür ederim ben ayrıca.
Biz de size teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Başarılarınızın devamını dilerim. Görüşmek üzere.
Çok sağ olun.